Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grand Tank serimize devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son çevrim içi maçımızda bayağı bir adam kesmeyi başarmıştık. Rakipleri bayağı bir elemiştik. Bir maç bir zafer, bir tane de yenilgiye uğramıştık. Ama bu sefer bütün maçları kazanmayı planlıyoruz. Hadi bakalım. Hemen diyor ki quest, görevler, quest. İnşallah toplayabiliriz. 3 tane benzin bidonu topla diyor. İnşallah toplarız. Arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Merak etmeyin. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Zaten devamını çekeceğim ben. Hemen lafı uzatmayalım. Hiç uzatmadan başlayak direkten. Şurada bir yerde düşman var ve haritanın en ucuna atmış bizi. Çok güzel. <laughs> Allah Allah. Neyse. Haritanın en ucundayız. Bu da demek oluyor ki uzaktan adam vurabiliriz. Dur bakayım. Şu adama bir tane geçirelim. Bir 7. Evet, şu anda beni arıyor büyük ihtimalle. 2-7. Ölecek birazdan, patlayacak. Ve 3-7 paket. Hemen şuraya çıkalım arkadaşlar. Çünkü burası haritanın sınırı büyük ihtimalle, bakayım. Haritanın sınırı büyük ihtimalle, aynen. Aynen, burası sınır. Neyse. Hemen devam edelim biz. Çok ses yoktur inşallah. Şimdi hocam bas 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 bas. Şu şeylerden uzaktan, şu taşların oradan vuralım ki adamların bizi vurması daha zorlaşsın. Zorlaşsın bu arada. Adamların bizi vurması daha çok zorlaşsın. Düşman var mı yok mu ya? Düşman yok. Şurada bir tane gördüm. Ama oraya da gitmiyor ki Porov. Bir vurdum. Beni arayacak. Sıkıyor. Halen daha bulamadı beni. Bir tane daha. Ah. Kilimi çaldı. Neyse, bir şey olmaz. Hemen bakayım şuna. Şurada bir tane adam var. Şuna vurmayı... Ah be, vuramadık. Kaçtı. Şuna bir şöyle dur. 1-7. Beni arıyor halen. 2-7. 3-7. Bitti. Ya yine çaldılar ya. Çalma lan. Rus.
İyi. Hop bir tane yedi. Hemen devam et, devam et, devam et, devam et. Patlayacak. Evet patladı o, bir tane daha. Var ya şu Rus var ya Rus. Tam bir vurmayacaksın lan, hadi sen yedin, vur hadi. Vur hadi. Dayı siz mal mısınız? Siz niye şey yapıyorsunuz bak. Önlerine adam geçiyor da bunlar etrafa bakıyor. Şunu bir vuramadım. Bak kanka önünde adam var. Bir zahmet vuracaksın inşallah. Abi yerimiz çok güzel. Buradan hiç şey yapamazlar. Yanlış tuşa bastım. Düşman kayboldu bu arada. Şurada bir tane. Şurada da var. Şurada bir yerde de olabilirler. Korkuyorum. Her an arkalayabilirler. Yerimi biliyorlar çünkü bir süre sonra. Öldür. Aha. Gidiyor. Yanlış yanlış tuş, yanlış tuş. Lan sabitle şunu. Evet beni arıyor şu an. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yerse inecek. Gitti. O da bana vurdu son anda. Yerimiz çok güzel. Adamlar bizi bulamıyor. Daha doğrusu vuramıyorlar adamlar bizi buradan. Sabitlenmiyor. Oyun bug'ı etkinliyor. Bir dakika abi, şurada bir yerde adam çıkmasın. Arkalanma ihtimalimiz yüksek çünkü. Haritanın sınırındayız ama ne olur ne olmaz. Bak mesela şuradan gelebilir adam. Aha, aha çok yakındalar. <gasps> Dibimdeler, yemin ediyorum dibimdeler. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi dibimden geliyorlar. Abi dibimden geliyorlarmış. Haberim yok. Hop son bir kez vurdum. Evet kazandık arkadaşlar. Abi yerimiz çok güzeldi ama ya. Hem haritanın sınırı hem de şey yok.
Mükemmel bir yerimiz vardı aga. Neyse. Biz tekrardan kamuflaj alalım bir tane. Bir kamuflaj güzel olur. Abi ben ya altın harcamak istemiyorum ki ya. Bunu boş ver. Altın harcamak istemiyorum ben. Oğlum paramız var bayağı. Parayla yok mu ya bir şey? Ne oluyor lan? He, köpekler avlıyormuş. Tamam aga. Şimdi hocam. Şunu boş ver. Hangara gel. Bizim kruvazör vardı, onu alak. Kruvazör. Aa, 34 de varmış lan. Aa, 34 de var da hızı çok kötü ya. Kruvazör bu çok güzel bu. En güzellerinden biri bu. Kruvazör, hemen bunu da alalım. Kruvazör gemileri deniyordu sanırsam. Yanlış hatırlıyorum. Decal. Ya abi ben şey harcamayacağım. Neyse hemen devam edelim. Nereye gitsek? Nereye gitsek? Nereye gitsek? Nereye gitsek? Nereye gitsek? Yine şurada mı yapsak? Ne yapsak ya? Şurada yapalım yine. Şurada oynayacağım. Abi hani o durduğumuz yer var ya. İşte orada. Çok güzel olacak orada. Tekrar şey oldu. Evet, burada bir savaş dönüyor zaten hemen. Hemen bizim yerimizi bulalım. Çünkü fazla zamanımız yok. Adamlar her an beni bulabilir ve vurabilir. O yüzden şu anda yerimizi iyi. Sanırsam orada bir tank gördüm. O tank şey mi? Yoksa dur bakayım. O tank oyunun tankı büyük ihtimalle, aynen. Evet, düşmanlar takım arkadaşlarımız hemen belli oldu. Biz hemen şuraya gidelim. Çünkü hiç zamanımız yok. Adamlar şuradan gelmesin. Hemen yerimizi alalım biz. Şu Alexey buraya doğru geliyor. Yakınlaşıyor yavaş gittikçe. Birisi bana denedi bu arada. Aa dur. Benzin bidonları var. Onları ben alayım. Ver şunu. Bak o benzin bidonları bize çok lazım olacak çünkü. Şuradan şunu kesebilir miyiz? Allah! <gasps> Yanlış yer, yanlış yer. Ben de vurdum ona. Şimdi kaçıyor. Dur oğlum, kaçamayacaksın sen, dur. Ağacı da kırdık. Ağacı biçtik geçtik. Şunu indir.
İndir. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha vur. Bu bana vuran eleman çünkü. Öl artık. Aa, ölmüyor lan. Ölsene birader. Ölmüyor. Hile. Hile lan. Hile açtı. Aha, hile açtı, hile. Ölmedi. Dayı. Sen nereye bakıyorsun acaba? Dur dur. Vur abi, vur. Vur vur. Vur, nasıl bulacağım seni, vur. Oy! Sağ lan Ukraynalı. Adamsın Ukraynalı. Oy. Çok güzel. Aynen çıkmış oyundan. Şu oyunun tankı sanırsam. Aynen bu patlamış bir tank. Aa, vurdu beni. Neyse bir şey olmaz. Ben hemen pusu yerim vardı benim. Oraya gidek. Ben orayı unuttum. O yüzden şey yapamadık. Bu maç son zaten 10 dakika olmuş. Bas bas. Oho, haritanın ta öbür ucuna attı kardeş. Aa tamam, şuradanmış hemen. Neyse biz buradan da keseriz adamları. Da. Heh. Şunu bir geçir mesela. Şunu şuradan vurabiliriz. Şu Guest Sherman tankla geliyor. Bir dursalar şu beni fark etmesin. Birisi bana denedi. Bir denedi bir tane daha. Şunu bir indirek. Kaç. Şuradan vuruyor. Gördüm. Git git sen git. Şuradan vurduğunu gördüm çünkü ben onun. Sherman'la geliyor lan. Sherman mı o? Ha, Sherman. Şunu bir vur bakayım. Bir tane daha yiyecek. Sherman zırhı çok yüksek bir tank olduğu için patlatması zor olacak. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Doldur doldur. Allah'ım. Of. Canı bir kaldı ya. Kilimi de çaldılar büyük ihtimalle. Ya of.
Gitti ya. Dur bir saniye ben. Aha dur, oradaymış, tamam. Çalmamışlar. Bak benim taktiğimi kullanarak benim adamlarımı kesiyor. Bak bekle. Bak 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 bak. Baba bak, yılana bak. Yılan. Lan nasıl onlar kazandı? Ya abi. Nasıl bunlar kazanıyor ya? Of. Evet, defeat. Çok güzel. Of. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video yeterli olsun. Bugünlük bu video yeterli. Bir 12 dakikamız, yaklaşık bir 13 dakikamız olmuş aynen. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İkisinde de birinci olamadık. İkisinde de zafer alamadık. Ama olsun, sağlık olsun. Yine de güzel maç oldu. Güzel video oldu. İnşallah sizin de hoşunuza gider. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.